Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bir Ocak iki bin yirmi dört günü başlattığımız yeni Arapça kursumuzun üçüncü aşamasına geldik. üçüncü kurundayız. Mart ayı. Sonra Nisan ayı da dördüncü kur olacağı için ikisini birleştirdik Ramazan dolayısıyla. Ve Ramazan'a özel bir Arapça Kur'an programı yaptık. Tabii içinde hadis de içeren bir program. Yani Kur'an, hadis ve e, Arapça, modern Arapça. E, bu hafta sonu, ilk haftamızın sonu olacağı için e, pazar günü inşallah e, sabah erkenden, hatta cumartesi günü geceden yayınlayacağımız bir test ya da e, pazar günü vereceğimiz bir saatte yapacağımız test e, bu haftaki derslerden, yani başladığımız bir Mart'tan on Mart, şey dokuz sekiz Mart'a kadar olan dersleri içeriyor. Bunlar nelerdir? <clears throat> Şurada yazdık zaten şeylerini, e, içeriklerini. E, nelerdir? Kehf suresi neresi? İlk on beş ayet. Sonra Kitabul Camia dediğimiz Buluğul Maram'ın Kitabul Camia bölümünün ilk on altı hadisi. Bunlar yani Kitabul Edeb, şey Babul Edeb kısmı. Bir de Modern Arapça kitabının ikinci kitabında olduğumuz için ikinci kitabının ilk altı konusu. O da birinci bölüm ediyor. beş bölümden bir tanesi. Toplam otuz bölüm olacak. otuz ders olacak. altı ders tekabül ediyor. Bir de temel Arapçadan üç tane e, gramer konusu işleyeceğiz. Bunlardan da sorumlu olacağız. Bunların e, özellikleri ne olacak? Tüm dersleri izlemek ve dinlemek. Yani YouTube'dan izleyeceğiz. Ee, izlemeden olmaz çünkü biz orada anlattıklarımızı soruyoruz. Bazen o kelime farklı bir yerde kullanıldı, farklı anlama gelebiliyor ama Kur'an-ı Kerim'de bizim işlediğimiz yerde kullanıldığında daha farklı bir anlama geliyor. Dolayısıyla daha sonraki itirazlardan biz anlıyoruz ki dersi dinlememiş kişi. Dersi dinlemediği için biz bunu şeyden kabul etmiyoruz ve e, sınava girişinde iptal ediyoruz. Yani yarışma kısmını iptal ediyoruz en azından. E, izlemek ve dinlemek, dinlemek derken açık bırakıp gitmek değil, bizzat dersi dinlemesi gerekiyor. Bu derslerin testlerini çözmek, her dersten sonra mümkün olduğunca beş, on, on beş soruluk test yapıyoruz ki iyice pekiştirmek için. Ayrıca bir test daha, bir anket daha gönderiyoruz. Bu dersi dinlediniz mi diye. Oradan teyit etmek istiyoruz. Ve biz e, oradaki sizin ifadelerinizi, mesela ayetleri ezbere okudunuz, hadisleri ezbere okudunuz. Biz bakmadan, kopya çekmeden okuduğunu, okuduğunuzu farz ederek bunu Allah adına, Allah için, Allah'a şahit tutarak bu konuda dürüstlüğünüzü ifade ettiğinizi düşünüyoruz. Böyle ifade etmiş olarak kabul ediyoruz. Ee, yani herkesi yemine çektirmek uygun olmayacağı için böyle yaptığınızı düşünerek e, hile hurda karıştıranları Allah'a havale ediyoruz. Onların iflah olmayacağını kendilerinin bilmesine fayda var. Yani hem Kur'an üzerine yarış yapmak, hadis üzerine yarış yapmak hem de hileye, hurdaya, tilkiliğe başvurmak hiçbir Müslümana yakışmaz. Böyle üç kuruş için yapanların da e, dünyada da ahirette rezil olacağını peşinen duyurmakta fayda var. Bu tür kimseler içimizde şimdiye kadar çıkmadı ama çıkmaması için de baştan uyarmamıza fayda var. Kehf suresinin ilk on beş ayetinde dedik ezber okuyacağız. Bir, bizim işlediğimiz derslerdeki mana ve tefsirini e, belirleyeceğiz. Ona göre soruları ona göre cevaplayacağız. Kitab-ı Cami'deki ilk on altı hadisi ezber okuyacağız. Ezberimizi yanlış olarak dinleteceğiz. Yanlış olması önemli. Takılmamak, yanlış e, okumamak bunlar e, kritik e, prensipler. Sonra bu hadislerin manalarını bileceğiz. Modern Arapça kitabının ilk altı dersini e, dinleyeceğiz ve içindeki kelimeleri, testleri çözdükten sonra pekiştirmiş olacağız. Bunların yanında üç ve dördüncü kur üyesi olmak, yani bizim grubumuzda, e, Telegram'daki grubumuzda üye olma şartı da var. Dışarıdan öyle e, girerek olmaz. Çünkü orada e, emek veren, para ödeyen kardeşlerimiz varken e, dışarıdan bir, e, katılanları biz anlarız ki bu Arapça hocasıdır ya da bir şekilde Arapçaya iyi, oradan bir yerden e, hile hurda yapmadığından da emin olamayız. Son olarak YouTube ve Temel Arapça, yani temel, şeydeki Telegram'daki Temel Arapça kanallarımıza abone olma şartı var. Bunların inşallah aksi tezahür etmez. Ödüller içinde e, şahsen düşündüğüm, yani kişisel olarak düşündüğüm için, güç yetirebileceğimizi düşündüğüm için Elmalı'nın yazma eserlerden çıkan çok kaliteli ama ben o kadar kitap, kaliteli kitap görmedim. Gerçekten yazma eserler e, bu alanda yani tahlil yayınları ile yarışacak kadar belki kalite şey olarak, içerik olarak olmasa da baskı kalitesi ve diğer yönlerden e, tahlilin bile üstünde güzel, çok kaliteli, devlet eliyle olduğu için bütün imkanlar kullanılmış. Ayrıca bildiğim kadarıyla bu baskısında tıpkı Diyanet'in Osmanlıca orijinali bastığı gibi e, bunda da üstelik çok şey ehil birisi. Türkiye'deki Elmalı tefsir üzerine en ehil kişiler kişiyi şey yapmışlar, bu konuda görevlendirmişler. E, onun bastığı daha yakın son günlerde sekizinci cilde de çıkan, yani Nas suresinin bitimine kadar tefsir tamamlanmış. Ayrıca fihrist çıkarsa onu arkadan göndereceğiz. Şu anda sekiz cildi hazır. Ben kendim aldım. Çok harika bir baskısı var. İçeriği şeysi çok güzel. Onu düşünüyorum şu anda. Ondan sonra daha önce gönderdiklerimiz üzere Cantaş Modern Arapça setini birçok kardeşimize gönderdik hediye olarak. Ondan olmayanları ondan göndermeyi düşünüyoruz. Hadisler İslam yine herhalde yirmi kişiden fazla gönderdik şu ana kadar. Şu bir Ocak'tan beri. Ee, ondan da göndermeyi düşünüyoruz. Sahih Buhari'nin Tecrid-i Sarih diye e, muhtasarının şerhi var Diyanet'in. Daha önce de on üç cilt idi. E, birinci hamur, üçüncü hamur baskıları var, cilt olanlar var ama son baskısı çok muhteşem bir baskı. sekiz cilde e, indirildi, birleştirildi. E, bunu gördüğünüz zaman, gözlerinizi gördüğünüz zaman internetten de bakabilirsiniz, sayfa resimleri falan. Gerçekten ciltlemesi, tasarımı muhteşem denecek kadar Diyanet'e layık.
Diyanete layık bir baskı. E, bundan da e, daha önce yine epey kişiye gönderdik. Bundan da inşallah göndermeye çalışacağız. Bunun dışında burada saymadığımız farklı kitapları da düşünüyoruz. Evet, e, bu konuda inşallah şimdiden tedbirinizi alın. Şimdiden hocam bilmiyordum demeyin. Kur'an ve hadise bahane olmasın diye biz elimizden geleni yapıyoruz. İmkanlarımızı sonuna kadar zorluyoruz. Hatta bazen maaşımız yetmiyor, borç alıyoruz, önden harcama yapıyoruz, kredi kartlarını kullanıyoruz vesaire. Allah biliyor ya, imkanlarımızı zorlayarak hatta aşarak biz bütün şeyimizi kullanıyoruz. E, ahiretteki hesabımız kolay olsun diye, şu Filistinlerdeki imanlı gençlik bize de yetişsin diye, Kur'an'a ve hadise vakıf olsun, ilme Arapça vakıf olsun diye gecemizi, gündüzümüzü, malımızı, canımızı feda ediyoruz. Karşıdan da inşallah e, uygun bir karşılık muhataplarımızdan, talebelerimizden, izleyenlerimizden uygun bir karşılık bekliyoruz. Rabbim hepinize kolaylıklar versin, başarılar versin. Bunları, bu ilmi sevmeyi, yaşamayı, benimsemeyi, öğrenmeyi, ezberlemeyi hepimize nasip eylesin.